Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni Zula videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Zula Ark garantili kral deste gönderdi arkadaşlar. 5 adet ve bir de elit garantili kral destemiz var. Bu desteleri açacağız. Umarım güzel bir silahımıza Ark garantili desteden güzel bir desen çıkar arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce şunu belirteyim arkadaşlar, sesim kötü gelebilir. Şu anda maalesef korona yakalandım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Evet arkadaşlar, sunucu 6'ya girdik. Şöyle şuradaki desteleri hemen yapıştıralım. Umarım kullandığım bir silah çıkar. Hemen böyle ilk destemizi açarak başlayalım. Mehmetçik çıktı. Daha önce de Mehmetçiğe çıkmıştı. Bu arada buradan bir tane daha açalım. Ya versene şurada elit iki tane. Bu arada lazer çıktı arkadaşlar. Bana deste lazım. Şu sunucuyu hemen değiştiriyorum. Şöyle 45'e girelim. Şuradan da 3 tane açalım. Artık ver artık elit. Deagle'a çok kötü bir gizleyici çıktı. Hadi ver şuradan güzel bir desen. AUG A3'e Arc Reflect çıktı arkadaşlar. Güzel. Bunu şimdi birazdan deneriz. Ve M6 elvericiye de desen çıktı arkadaşlar. Güzel bir destede 2 tane Arc çıktı bu arada. Ve son bir tanesini de şurada yapıştıralım. Hadi şuradan güzel bir şey. AUG A3'e kırmızı alev değiştirici ve AWP'ye 11 ay desen vardı sanki. Şimdi son destemizi de açalım arkadaşlar. Elit garantili kral deste. Groza'ya Razer desen. Çok güzel. Çok güzel oldu. Groza'ya desenimiz yoktu. Hemen şöyle yeni çıkanları hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, AUG'a Arc Reflex çıktı işte şöyle. Güzel. Şöyle bu üst eklentiye uygun bir. Hah bak bu güzel. Hala kırmızı, sarı güzel. Tamam, şimdi AUG'umuzu denedik. Bir de Groza'ya bakalım hemen. Groza'ya da Çanakkale vardı ve şimdi Razer çıktı. Çok güzel oldu. Hemen şöyle herkes tek bulalım ve deneyelim. Evet arkadaşlar, herkes tek favela buldum. Şu anda üst eklenti şöyle gözüküyor. Bence gayet şık.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Hemen bakalım. Üf. Bu arada aim'im çok kötü. Daha yeni girdim. O yüzden şimdiden göz sevki için kusura bakmayın. Şurada biri var. Çok kötü oynuyorum bu arada. Evet. Olacak olacak arkadaşlar. Şu maçı birinci alırım diye tahmin ediyorum.
Aga be. Üst eklenti güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz daha geniş olsaydı güzel olurdu. Groza'ya da desen çıktı zaten. Ona da deneyeceğiz. Bu arada adamın önünde doğmasaydım iyiydi. Güzel. Aga be. Adam ışınlandı resmen. Kaç yerden yiyorum ya. Bu arada arkadaşlar ark desenlerle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl olmuş desen, üst eklenti, serinin tamamı beğendiniz mi? Çok kötü bir spreydi. Ya şu pompalıyı oyundan kaldırın artık ya. Saçma sapan bir pompalı ya bu. Zaten oynayamıyoruz. Zaten oynayamıyoruz. Nerede bu adamlar? Şurada da biri doğdu. Lan. Bakar mısın nereye saklanmış? Şurada. Ya şu spreyin kötülüğüne bir bakar mısın? Bakar mısın şu spreyin kötülüğüne ya? İlk maçlar biraz öyle oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya bakar mısın? Yine aynı şey oldu ya. Hayır ya. <laughs> Ya niye böyleyim ya? Ay ağzına tüküreyim senin oynayacağın pompalıyı.
Ya arkadaşlar bu arada ben AUG'la oynayamıyorum. Bahane değil. Gerçek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu gerçek arkadaşlar. Ben AUG'la oynayamıyorum. Nerede bu adamlar? Bakar mısın? Adam bıçak atacak. 4 yerden geldiler bu arada. Canıma. Birinciliği almam lazım. Arkadaşlar bu kadar kötü sprey görmedim. Dur biraz da Groza'ya geçelim. Arkamdan biri pompalı atıyor. Arkamdan biri pompalı atıyor. Ondan kaçmaya çalıştım. Oy, Deagle yedik ha. Şşş. Lan aynı şeyi ben de yapacaktım. Ya niye peki iki kişi geliyor ben anlamadım. Aga bu nasıl iş ya? Adam uçarak vuruyor beni. Hay pompalına. Hay pompalına ha. Öleceğim mi artık? Öleceğim mi artık? Her yerde adam var. Üf. Şurada biri var. Aga be. Aga be. Ya önümde doğurma artık şunları ya. Şuradan kurtulmam lazım. Şuradan kurtulmam lazım. Bu arada Groza resmen yok ediyor. Ya bakar mısın ya? Adamı önünden doğuruyor. Bakar mısın? Ben ne yapabilirim ki? Bakar mısın bu adam pustuğu yere? 11 levellik adam beni 3 kez vurmuş ya.
Böyle bir şey mümkün mü? Anlamakta zorluk çekiyorum.
Double kill.
Güzel.
Triple kill.
Onun da sesini duydum ama dönemedim. Aga be, 10 canı kaldı. Bu arada Groza'nın... Lan ölmedi mi? Üf. Bu arada gayet güzel. Adam direkt önüme düştü ya. Böyle güzel bir şey yok.
Triple kill.
Aga be, çok geç gördüm onu. Gel seni.
Double kill.
Lan. Üf, havada vurdum adamı. Gel buraya. Tamamen sesle oynuyorum.
Serial killer.
Yok artık. Yok artık, neyim ben? Ya bak işte AUG olmayınca oynayabiliyorum. Mesela o. Evet arkadaşlar, bugün Zula'nın gönderdiği 5 adet Ark garantili kral desteği açtık arkadaşlar ve kayda değer AUG'a üst eklenti çıktı. Ben beğendim. Tabi biraz daha geniş olsaydı iyi olurdu. Bakın mesela mekatronik biraz daha geniş gözüküyor ama Ark da güzel, hemen şöyle deneyelim tekrar, güzel. Ve onun haricinde tabii ki Groza'ya Razer desen çıktı. Çok beğendiğim bir seridir Razer seri ve bunun da Groza'ya çıkması çok güzel oldu arkadaşlar. Onun haricinde size başka bir şey daha göstermem gerekiyor arkadaşlar. Bakın şunlar da henüz oyuna yüklenmemiş arkadaşlar ama şuradan görebiliyorsunuz magma desen. Bu her silah için deneyebiliyorsunuz. Festival desen ve boyut desen diye 3 tane yeni seri ekleniyor. Zaten bunları artık biliyoruz. Bunlar da yakın zamanda oyuna yüklenecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, Zula'ya gönderdiği hediyeden dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.